Lan ne oluyor omuzlarıma? Lan, lan kollarımı tutamıyorum.
Ya ve iksir var bak, gizli iksir zorla dans ettiriyor.
Bu ne be? Lan böyle dans mı olur lan?
Wednesday dansı mı işte?
Lan başlattırma ben de seni ben de seni.
Niye öyle diyorsun ya müdür?
Bu ne? Ne biçim dans ediyor?
Oo çok kral dans ediyorsun valla. Wednesday şu an senin yanında var ya, nal toplar resmen. Selam kankalar. Anam kimi gördüm ben şimdi? Dark Riddle palyaço mu olmuş? Evet arkadaşlar. Bayram arefesindeyiz değil mi? Bayrama ne kaldı? Bir gün bile kalmadı be. Akşam yatacağız, sabah bir kalkacağız bayram. Evet arkadaşlar bayramda ne yapacağız? Bayram özel videolar yapacağız. O yüzden şimdi buradaki herkesi bayrama davet etmem lazım. Bakayım. Dark Riddle ne yapıyorlar orada? Kapıyı aç. Aç kapıyı. Palyaço mu o? Aa, bayram öyle mi girecek acaba? Arkadaşlar mahalle mahalle dolaşacak galiba Dark Riddle. Sizin mahallenize gelirse evet yakalayın onu, bırakmayın. Şşt, alo. Palyaço neredesin? Dark Riddle. Kanka. Nereye gitti bu? Arkadaşlar burayı biliyorsunuz değil mi? Burası Dark Riddle macerasının evet uzay bölümü. Ama şu anda nereye saklanıyor? Evet buraya on tane şey bulacağız. Ne bu? on tane modül. Bir tanesini koyduk bile. O alarm ver. Aa Dark Riddle Reis kanka ne yapıyorsun?
Ee, merhaba.
Heh. Merhaba merhaba dostum gel.
Bugün ara...
Ne oldu? Bir şey diyordun. Hayırdır? Şunu koyalım abi. Şş. Bak şimdi sen beni duyuyorsun ama. Bak yarın bayram kapışması var, tamam mı? Bayrama geliyorsun değil mi? Hiç kimseye söz vermiyorsun değil mi? He? Kaç kaç kaç. Duydu herhalde. Arkadaşlar burası evet biraz değişmiş he. Evet burası.
Heh, bugün Arefe. Yarın bayram. Herkes gelsin. Bayram kutlayalım.
He? Bak.
Bayram yarın.
Ya, yarın bayram mı gerçekten mi ya Dark Riddle? Lan sen söylemesen var ya bilmiyorduk ha. Evet arkadaşlar bu uzay bölümü harbiden çok güzeldi ya.
Duyanlar duymayanlar, duymayanlar duyanlara bildirsin.
Bence duymayanlar duyanlara söylesin değil mi? En, en doğrusu aferin lan sana.
Evet, evet.
Lan çok zehir gibi beynin ya. Evet şimdi arkadaşlar.
Ya bayramda zehir olmaz.
Tamam öyle, öyle değil ya. O değil ya. Şimdi ben sana, ben sana bunu nasıl açıklayayım? Evet arkadaşlar on tane şey modül toplayacağız.
Ne toplayacaksın, şeker mi?
Fasulye fasulye.
Şeker ben de isterim.
Aa evet Mars'taki şek bayram şekerleri nasıl acaba ya? Şşt Dark Riddle sen bilirsin bak uzaylısın ya. Aa kürek lazım buraya. Şşt, buranın bayram şekeri nasıl? Bunlar mı acaba? Arkadaşlar etraf şeker mi? Bunları yiyor muyuz? Şşt, gel lan buraya. Şşt, şu robotların elinden alacağız arkadaşlar bu şeyleri. Heh, gel bakayım. Bu modülleri alacağız. Sonra şimdi uzay gemisiyle arkadaşlar Dark Riddle'la kapışacağız. Uzayda. Evet birazdan uzay gemileri kapışacak. Nerede bu şu kürek? Buralarda bir yerde olmalı. Eh burada. Şu evet çamura saplanmış, batakta saplanmış şeyi de çıkaralım. Nerede bu Dark Riddle ya? Sen deminden beri nerede konuşuyorlar?
Buradayım, içeride kaldım.
Aha. Aha buradaymış.
Heh, geldim yanına.
Nereye gidiyor bu? Aa, robotu takip ediyor.
Bak şimdi bu robotun hayatındakini sana vereceğim.
Bana mı vereceksin? Vallahi mi diyorsun lan? Şşt, oğlum bana lazım o zaten ya. Gel. Gel.
Aa, bir dakika.
Al bakayım. Kürek ister misin? Al bakayım küreği.
Ama kürekle olmaz.
Ya kürekle ağzının ortasına vuracağım şimdi ya. Vurdum zaten. Şunu da abi. Hop. Ver, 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 toplayacağım bunları. Toplayacağım, toplayacağım.
Evet, kaç tane oldu bilmiyorum ama bayağı oldu. Heh. Şimdi ne diyordun Dark Riddle? Heh? Bayram şekeri diyordun. Mars'taki yer...
Bak bu da bayram suyu.
Bayram suyu mu? Aa, bayram suyu ne yapıyoruz?
İçeceksin. Bak böyle burada cam var, görüyor musun?
Oo. Dur bakayım, cam mı var? Al bakayım bunu. Yakala bakayım.
Ay, ay midem, midem patlayacak şimdi, patlıcan.
Ne oldu? <laughs> Tipe bak tipe. Ya patlıcan mı? <laughs> Şunu da indirelim abi aşağıya. Evet, bayram suyu oraya ağzımızı şey yapsak, dayasak var ya, boğuluruz ya, orada su içilmez.
Ha, o ne biliyor musun?
Ne o?
Hani çikolata şelalesi var ya, burada bayram suyu şelalesi.
<gasps> Aa, belki de Mars'ta
Uzaylılar yaptı biliyor musun?
uzaylılar da bayram kutluyor mu acaba ya? Çok merak ettim ha. Belki de kutluyorlar ha. Hem de.
Yok, benim için kutluyorlar.
Koy abi.
Beni çok severler.
Ya biraz öyle ya, sen evet. Sen onların dünyadaki casususun ya. Evet arkadaşlar, yedi tane topladık, kaldı üç tane. Şimdi evet, Dark Riddle'ın uzay gemisi hangisi? Onun bozsak mı acaba ya? Şuraya çıkalım abi. Şunun üzerinde olması lazım. Bu gemilerden birisi Dark Riddle'ın uzay gemisi arkadaşlar. Birazdan onunla. Oğlum bu adam lan bu kadar saftirikken uzay gemisi nasıl kullanacak ya? Uzay gemi uzayda var ya, trafik canavarı olur bu ya. Ha, bir tane daha bulduk. Şimdi bu sekizinci. Kaldı iki. Bak onun bu, bu onun gemisi arkadaşlar. Bunu bozsak mı ya? Yok ya. Delikanlı sığar mı oğlum? Kapışacağız birazdan. Niye adamın şeyini bozayım? Nereye gidiyor? Saftir'in haberi yok. İki tane kaldı arkadaşlar. İki tane daha modül bulduk mu bu iş tamam. Evet. Yarın bayram arkadaşlar. Çok heyecanlıyız.
Ee,
Bayram bayram bayram. Ne kadar erken kalkarsak o kadar.
çok yorgunum.
Dark Riddle sen bayram kaçta kalkıyorsun sabah?
He, kaçta kalkalım?
Burada ba- şeyde Mars'ta bayram namazı var mı?
Bayram namazı kaçta?
Sana soruyorum işte la. Burada burada sabah erkenden işte.
Gidelim mi? Erkenden gidelim.
He, erkenden gideceksin tabii tabii. Erkenden gideceksin, yer kapacaksın. Yoksa dışarıda otursun.
He, yağmur mu yağacak ki, ne olacak?
Bilmiyorum vallahi. Bilmiyorum. Sonuncu modülde şş.
Ha, gel bakayım.
Geldim geldim. Şş. Sen ne yapıyorsun?
Gel bir anlaşalım seninle.
Anlaşalım mı? Seninle anlaşmam hayatta ben.
He he, he.
Anlaşmam, tipe bak. Evet, tipi kaydı adamın. Evet, şuradan geç. Şunun yanından geç. Abi bu, bu do, Allah dondurdu. Olamaz. Dark Riddle beni yakalamasın. Lan gelme sakın. Sen misin lan beni dolduran? Çek, kaç. Kaç kaç aman aman. Evet arkadaşlar, sonuncu şey modülde bulduk mu bu iş tamamdır. Nerede o? He, biliyorum, şu asansör var. Orada olması lazım. Asansör. Şimdi bildim onu. Oraya gideceğiz abi. Aa, dur bakayım. Asansörden geldik ama bu nerede? Heh, buradaymış, tamam. Bunlar pil. Evet, bunu da bulduk. Sonuncuyu da bulduk. Evet arkadaşlar, bu uzaya geldiğimiz şu kapsüllere bakalım mı? Orada bir kız vardı ya. Ya bir yeni bir bölüm çıksa da Dark Riddle'ın belki de çıkar ha. Belki de burada yeni şeyler olacak. Belki artık iki kişi oynayacağız ha. Belli olmaz. Bakayım. Evet burada. Bak bu benim fikir. Bu bozuk olan, bu da bir tane kızcağız ya. Uyanamadı ya. Elbet uyanır ya bu da. Çok derin uykusu varmış aga. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Sonuncuyu da koyalım abi.
Sonra evet gemiler hazır. Dark Riddle hazır mısın? Uzayda kapışmaya hazır mısın? He? Sen kullanabiliyor musun?
He, ben seninle binerim.
Benim de değil. Ben de kapışacağım şimdi. Senin ehliyetin var mı la? He? Bak gidiyorum bak. Ben ben gaza bastım gidiyorum. Bak benzini fullledim. He? Seninkisi elektrikli mi? Benimkisi hala benzinli ya. Evet arkadaşlar şu anda biniyorum gemiye. Allah Dark Riddle da bindi. Benden önce gitti. Olamaz, çabuk ayarla her şeyi. Evet uzay kalkanları açık, şey koruma kalkanları açıldı. Şu anda arkadaşlar da karşımdaki nerede nerede Dark Riddle neredesin? Evet. Heh geldi Dark Riddle. Oo gemiye bak.
Bak ben sana dedim mavi dünya.
Mavi dünya dünya mavi de senin gemin kırmızı yaş.
Lan yapmasana bana.
Oo.
Lan patlarım ha.
Patlayacaksın tabi. Sen bana ateş ediyorsun ama dur bak beni enerjimi götürdün, her şeyimi götürdün.
Hayır.
Bak paralarımı yiyorsun.
Aa, <laughs> çok eğlenceli ha.
Paralarımı yiyorsun. He çok eğlenceli. Ben yapınca eğlenceli değil. Sen yapınca böyle.
Sen yapma ben yaparım, merak etme.
Oo. Ana arkadaşlar param bitiyor. Çok az param kaldı. Ana bu paralar da biterse ne oldu bak geminin enerjisi.
Gemin bozuluyor gemin.
Senin gemin bozuyor baksana çok az kaldın. Bakalım.
Aa, aa, bir tanesi çalışmıyor.
Olamaz. Arkadaşlar paralarım yedim. Çok az kaldı. Evet Dark Riddle nereye gitti? Kazandım sayılır ama benim gemim de hasar aldı. Olamaz. Lan gemim. Gemim anam zorunlu iş yapıyorum. Nereye yapıyorum? Aha Dark Riddle bize güldü. Arkamızdan güldü bize. Hii, nereye indim ya? Gemim mahvoldu arkadaşlar. Ben bunu nasıl tamir edeceğim? Vay. Evet. Evet arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz? Vay Scary Teacher mekana gidiyoruz. Hadi bakalım onu da çağıralım. Bakalım ne yapıyor Scary Teacher? Bayram hazırlık yapıyordur kesin. He? Kesin yapıyordur. İzleyelim bakalım. Aa.
<laughs> Azıcık güneş göreyim şu havuçlar, pırasalar çocukların. Aa, kolonyam mı bitmiş? Kolonyam bitmiş ya. Aa, ilk önce kolonya ki çocuklara havuçlu pırasalı şeker vereceğim. Çok severler. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi demek ki ne şekerli havuçlu pırasalı şeker mi arkadaşlar? Scary Teacher'ın evine sakın gitmeyin ya. O şekerlerin tadını bir düşünsenize, pırasalı şeker mi olur ya? Dur bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım ne yapıyor. Ona küçük bir ziyaret yapalım. Evet tuzakları elimize aldık. Scary Teacher bayramı mübarek olsun. Daha değil, daha bugün değil.
Aa, hoş geldin. Gel bakalım. Çok güzel şekerlerim var.
Neyin var?
Şekerlerim var ya.
Şekerlerin var.
Ha?
He.
Beğenir misin şekerleri, sever misin?
Ben şekeri çok severim de. Sen deminden ne dedin? Pırasalı şeker mi dedin?
Yok.
Ne, neden?
Karamelli, çilekli.
He, karamelli çilekli. Sen kandırıyorsun değil mi beni? He? Saf. Saf.
Elmalı olsun.
Gel bakayım buraya. Gel.
Yok, sizi niye kandırayım? Sizi çok severim ben. Bayram, çok güzel bayram hazırlığı yaptım size.
Al bakayım bana.
Çok.
Güzel bayram hazırlığı. Arkadaşlar Scary Teacher böyle diyorsa var ya.
<laughs>
Sakın sakın. Sakın onu el, el, el öpmeye gitmeyin ama yazık ya. Vallahi seni Kim gelecek biz gelmezsek el öpmeye?
Gel gel.
Gel bakayım sen gel.
Çok güzel şekerleri var istersen. Ay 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 ayağım sakatlandı, size şeker veremem.
Oo. Ya senin ayağına hiçbir şey olmaz. Ayağın toynak gibi ya. At toynağı gibi.
Lan.
Ne olacak? Hep ayakkabı çıkarmıyorsun ki ayağından. Yatarken bile ayağında var. O kapı kilitli, nasıl çıkıyorsun sen oradan? Sen hile yapıyorsun oyunda. Ben sana şimdi göstereyim hileyi. Bu taraftan çıkamıyor muyduk? Ben şuradan çıkalım. Gel bakalım, gel gel. Ne yapıyorsun? He?
Lan.
Gel. Al bakayım bunu.
Küçük havuzuma girecektim Allah'ım ya Rabbim ya.
Oo. Bayramda havuza mı giriyorsun? Ha, o da değişik. Al bunlar. Aa, bunların hiçbir şey olmadı. Dur. Kaç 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 kaç. Ha, bir şey diyecektim Scary Teacher ya. Niye geldim ben buraya biliyor musun?
Ne bileyim ben.
E, yok yok şeyden.
Şekerleri yemeye geldin önceden.
E, yarın yarın bayram var ya, G T A'da buluşuyoruz, tamam mı?
Herkesin hakkını yiyeceksin.
G T A'da kapışma var. Bayram e, videomuzda buluşuyoruz. Sen geliyorsun değil mi?
Gelmez miyim? Tabii ki de geleceğim. Wilson geliyor mu?
Wilson gelsin mi? Daha şey dondurmacı Rod. Aa, senin hırsız kuzenler G T A'ya gelmiş miydi?
Wilson gelmesin.
Gelmesin mi Wilson? Tamam söylerim şimdi. Çok kızar ama sana söyleyeyim.
Hırsız kuzenler de gelmesin. Bütün şeyleri çalar ha, söyleyeyim.
İyi de onlar senin kuzenin değil mi ya? Senin.
Hırsız onlar ya.
Olabilir. Ama komikler ama ya. Ha? Gel gel.
Geliyorum zaten.
Bayram pastası vereceğim sana, gel. Evet, onlar da ilk defa G T A'ya gelecek hırsız kuzenler. Çok çok ilginç olacak, gel. Hop.
Ah.
Ne oldu?
Ah.
Ne oldu?
Bu bayram, bu bayram yapacaktık.
He.
Bu pastayı yarın yiyecektik ya. Ah!
Olmaz öyle. Bu pastalar özel senin için. Bayram pastası başka. Al bunu da, bunu ye şimdiden ye.
Lan!
Şimdiden ye.
Lan saçlarımı yeni yaptırdım daha.
Ne kütük gibi saç yaptırmışsın. Böyle saç şeklim var ya. Ne taş gibi, şuraya bak. Hiç değişmiyor şekli.
Taş gibiyim. Evet. Çok güzelim.
O değil ya, kafan diyorum ya. Kafandaki saçın taş, taşa benziyor. Kaya gibi, gel buraya. Al bunu, bu sonuncu.
Lan!
Ya şuradan çıkacağım, merdiven çık. Ya dur.
Lan! Bana bak bana. O pastaları var ya suratına çalarım ha.
E, çaldı zaten anam. Arkadaşlar nasıl yakalandık son anda ya, tüh. Ya o pastayı şey yaparken ben yandan kaçayım dedim, kaykılayım dedim, olmadı ya. Şimdi şimdi şeyimizi kuralım arkadaşlar, trollümüzü yapalım. Neredeydi o şey? Allah, yine geliyor bu ya.
Neredeydi o şey?
Dur, aa, dur sana Wednesday dansı yaptıracağım, al.
Benden mi bahsediyorsun ha? Ah başım dönüyor lan.
Heh, ne oldu lan? Eve bir şey oldu.
He? Lan ne oluyor omuzlarıma? Lan, lan kollarımı tutamıyorum.
Ya böyle iksir var, böyle gizli iksir sana zorla dans ettiriyor.
Bu ne be? Lan böyle dans mı olur lan?
Wednesday dansı mı işte?
Lan başlattırma ben de seni, ben de seni.
Niye öyle diyorsun ya? Müdür.
Bu ne? Ne biçim dans ediyor?
Oo, çok kral dans ediyorsun valla. Wednesday şu an senin yanında var ya, nal toplar resmen.
Lan bu ne ya? Allah sizi ne etmesin.
Ee, dur bakayım. Nereye geldim lan ben bir anda? Dur aman kaç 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 geliyor. Dur sana bir şeyim, hediyem daha var, gel. Gel bakayım, hop yakala bakayım. Ne oldu?
Ah.
Kafanın aşağı bir şey mi? Ne yapıyorsun? Şşt, dur yapma, sakın yapma.
Lan.
Gözünü seveyim yapma. Ay!
Oh.
Lan insan kendi kafasından aşağı buz döker.
Oh saçlarım canlandı ama çok üşüyor.
Ay ne yaptı la bu? Evet şimdi arkadaşlar. Nereye gidiyoruz biz bu arada? Heh. Şimdi aşağıdaki koltuğa bir troll yapmamız lazım. Onu nasıl yapacak?
Çok eğlenecek.
Çok eğlenme.
Evet. Ya bayram öncesi eğlenelim ya. Biz bayram bizim için değil mi ya? Senin için değil ki.
Ne yapacaksın ki?
Çok eğleneceğiz. Ay düştük aşağı.
Nasıl eğleneceksin?
Nasıl mı? Birazdan görürüz. Allah. Nerede? İnşallah beni... Bakayım nerede koşuyor? Aman takip etmesin arkadaşlar. Allah. Ondan önce Bodrum'a girmem lazım. Dur bakayım. Hii, geliyor mu? Gelmesin Bodrum'a gelmesin. Burada sıkışırım abi. Bir yere kaç kaçamam da. Allah. Lan gidiyor olamaz. Kaç kaç kaç. Aa, görmesin beni. Allah gördü valla.
Bodrum faresi gel buraya bakayım.
Aa, ya sen beni nasıl gördün ya? Hemen gidelim abi şuradan.
Ben nasıl gördün mü? Gözlerim var.
Ya oraya girerken ben görmemiştim de zannettim abi. Şu sandalyeleri değiştiriyoruz abi. Şimdi renkleri de tutturmamız lazım. Önce sarı sarı mavi miydi? Sarı. Heh, yanlış yapmayalım abi. Sarı mavi. Aynı sandalye. Tabi bunlar elektrik geçiriyor arkadaşlar. Hemen. Dur bakalım. Bir akü lazım bize. Evet. O bizi görmeden. Arkadaşlar görmesin. Ne yaptığımızı görmesin vallahi yanlara. Evet. G T A'da bakalım kapışacağız. Ne olacak?
Sevgilim geldin mi?
Anam sevgilisi mi geliyormuş?
Pırasalı sarımsaklı şekerleri hazırladın mı?
Hii, arkadaşlar vallahi bunlar var ya, demek ki millete kapıya gelen çocuklara sarımsaklı şeker verecekler. Bir yiyecek çocuklar ağzı leş gibi sarımsak kokacak. Hii, böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir kötülük yok ya. Heh, şimdi göreceksin. Neymiş o sarımsaklı marımsaklı görürsün. Elektrikli şekeri sen bir ye. Gör bakalım. Nerede abi? Kabloyu tak. Nereye takacağız? Heh. Heh, git gidelim. Gidelim abi. Şimdi bunu bir yerden izleyelim abi. Nereden izleyelim? Şuradan izleyelim. Gel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Heh. Geliyor mu acaba? Geliyor.
Ah şöyle anam imdat ay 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 tut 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 kaldır beni kaldır beni.
Ha, ne oldu sevgilim? Beni çağırdın. Beni çağırdın. Ne oldu? Ala, ne oluyor sana? Aa! Ne oldu ya? Oo, uzaya çıktılar. Aa, Dark Riddle'ın yanına gittiler. Biz nereye geldik? Burası ne? Roblox değil mi burası? Anam Roblox'ta. Vay, Hello Neighbor. İkinci bölüm hem de baksanıza o kadar orijinal. Wilson dayı. Oo evet. Her şey çok orijinal. Şşt, lan kimler var burada, kimler? Bakayım Dark Riddle şey nerede? Ben Dark Riddle nerede çıktı ya? Aa Wilson dayı ne yapıyorsun? Sen Ro- Roblox'a mı geldin?
Ha? Burası benim evim, Roblox değil.
Senin evin değil, baksana bak. Aynı anda kaç kişiyiz burada görüyor musun? Benden başka birileri daha var.
Kimden onlar?
Baksana dolaşıyorlar. Burası Roblox, sen uyuyor.
Kimden onlar?
Uyuyorsun galiba. Dur bunu niye açmıyor? Açmıyor. Kimler bunlar? Bak. Etrafına iyice bak.
Kimi çağırdım?
Bak. Bak biri burada işte.
Lan evin içine kimi çağırdın?
Ben çağırmadım ya. Sen bizi buraya kapattın ya, burası ikinci bölüm. Aa bak Roblox şeyleri görüyorsun.
Bana ne Roblox'tan lan?
Bu ne? Oy bu ne la böyle? Şş, bir şey diyeceğim. Şş, bayram davetiyesi getirdim. G T A'da buluşuyoruz, kapışıyoruz. Ama bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Scary Teacher dedi ki Hello Neighbor şey Wilson geliyorsa ben gelmiyorum dedi.
Gelmezse gelmesin, ben yürüsün gitsin.
E, yürüyüp gelecek zaten. Uzak değil ki fazla.
Yürüsün gitsin diyorum, gelmesin.
He. Niye ya? Siz birbirinizi severdiniz ya. Bir ara sevgiliydiniz.
Ne oldu size? He o şey göbekli şişko şey e, keltoş.
Ne sevgilisi, biz hiç sevgili olmadık.
Ya oldunuz bir ara ya, G T A'da ben sizi gördüm maceranızı. P J Games'te izledik ya, ya işte bizim kanalda.
Ha tabi tabi.
Sonra ya kısa süreli bir şeydi galiba, aşktı. Olur böyle şeyler.
Olmaz.
Şşt. Lan müdür ne yapıyorsun? Çekil bakayım. Siz amatörsünüz galiba. Ben şimdi şu köpek balığına bakayım bir. Evet arkadaşlar Roblox'ta şu anda vallahi güzel yapmışlar ha. Kim yaptıysa. Bakın vallahi orijinal gibi. He. Şu köpek balığı bakalım Roblox'ta iyi çalışıyor mu? Yoksa hikayeden mi olmuş? Ayağım. Ayağımı sokar sokmaz ısırdı ya. Lan hırsız Bey ayağım dur.
Ne? Isırdı mı?
Isırdı, çok acıyor ayağım. Ayağım acıyor, üfle.
Yanınca üflenir.
He? Yanınca üflenir. Ya ben burada niye gidemiyorum? Ayağım çok... Şşt, bir şey diyeceğim. Alo.
Ay iki de yakaladım. İki de iki.
He kaç kaç kaç. Lan ne oluyor ya? Evet şimdi köpek balığını oradan Evet indiregandi yapmak için arkadaşlar üç tane vana yatacağız. Şimdi dur bakayım. Evet üç tane üç tane bulacağız. Yani o kadar bir sürü insan var Roblox'ta şu anda oynuyor bunu var ya, kimse bir şey yaptığı yok ya. Her şeyi biz yapacağız abi. Her şeyi biz yapacağız değil mi? Çık abi üstüne. Bak şunlar var ya, bak kimse bilmiyor bunları. Hiç mi izlemediniz, hiç mi oynamadınız ya? O kadar video çektik ya. O kadar anlattık ya. Şimdi ikinci vana yukarıda bir yerde olması lazım değil mi? Evet arkadaşlar kimi davet etmedik? Ha, dondurmacıları da davet etmedik. Onu da davet edelim. Sen ne yapıyorsun lan çatıda? Alo. Başka kim kaldı? Şşt, et kafayı davet etsek mi acaba ya? Gelir mi o ya? G T A'ya gelemez ki o. Şunu aç abi. Çünkü ben hiç onu G T A'da görmedim. Belki de gelir ha. Şşt, ne yapıyorsun orada?
Lan?
He.
Şşt deme.
Niye? Babam kızıyor.
Yo.
Ne oldu?
Babam niye kızsın?
<laughs> Lan deme.
Senin baban, baban kim?
Lan deme lan babam kızıyor lan diye bir söz var ya.
Senin baban kim?
Benim babam mı? Söylemem. Niye söyleyeyim? Niye? Benim şikayet edeceğim babama. Şunu aç abi aç aç aç. Hadi koçum. Hadi sen oğlum ha. Heh bana düştü.
Lan!
Ne oldu? Evet vanayı da aldım.
Ver direksiyonu.
Direksiyon. <laughs> Lan köyün delisi misin? Bu direksiyona benziyor. Bu vana. Bunu da suyu açar kapatırsın. Arkadaşlar direksiyon zannediyor bunu ya. Şşt, lan amatörler çekilin bakayım şuradan. Ne yaptınız belli değil ya. Hoplayıp zıplıyorsunuz.
Heh.
Sen beni yakalayacağım zannediyorsun.
Tam da yanıma atladın. Aferin sana.
Hop. Hayatta yakalanmam sana. Şimdi bunu buraya takacağız.
Yakaladım, ikide iki yaptım.
Ya o olur ya, o kadar olur ya. Ayağım için köpek balığı ısırdı. Kimin ayağını köpek balığı ısırmış ki? Takalım abi şunu. Çok zor takılıyor abi. Nasıl takacağız bunu? Tam böyle. Hadi hocam o takıldı mı lan? Heh. Çevir abi. Ya ortada şey yok ki tam da. Heh. Hadi bakalım sular. Köpek balığı gitti abi. İşi bitti. Evet çıkıyoruz. Wilson dayı. Yarın erken kalkıyorsun sen de, tamam mı? Hepinizi camide göreceğim.
Ha, köpek balığının işi bitmiş. Sen gelme lan. Sen gelme camiye. Millet ısırırsın. Niye açılmıyor burası? Evet. Burada kürek olaydı. Kürek olması lazım. Nerede? Şurada ortada. Tamam. Bu ne süt? Ulan sütün ne işi var burada? Tut kalma süt. Gel bakayım. Kürek gel. Aldık abi. Evet. Burası sarı anahtar. Lan bunlar tutturması ne kadar zor ya. Bak. Atıyor bu kendi kendine. Roblox. Bu oyunu yapanlar. Ya şu işe biraz daha şey yapın ya. Bakın. Olmuyor. Bak var oyunda. Hadi koçum hadi koçum. Açıl açıl açıl. Tam bak. Oyunun tam orta noktasına da getirmemiz denk geliyor. Hadi koçum. Heh. Şimdi olacak. Ha oldu. Lan bu nedir ya? Bu işkence nedir ya? Ya buraya niye geldik? Ne yazıyor? Ateş mi yazıyor? Niye yaklaşmayayım mı? Çocuk muyuz lan biz? Evet şimdi arkadaşlar. Kimin yanına gidiyorduk? Al şu küreği. Küreği al şimdi şey kazacağız. Hadi koçum ha. Buradan aşağı iniyoruz. He. Evet. Yarın bayram arkadaşlar. Güzel bir gün. İnşallah hava da güzel olur da bol bol gezeriz be. He. El öperiz, para toplarız. Evet. Buraları yıllar önce değil mi? Bu maceraları hep yapmıştık. Hop. Şimdi arkaya bir kazalım. Siz ne yapıyorsunuz? Boş boş dolanıyoruz ya. Kutularla oynuyor bunlar ya. Bunlar oynamaya gelmiş. Oyun mu oynuyoruz oğlum burada? Alsana abi şunu. Alamadım bir türlü. Heh. Heh aldım yeşil anahtarı. Besin dayı. Davetiyi bıraktım gidiyorum ben tamam. Daha işlerim var. Çok uzun sürdü bak. Rod'un yanına gideceğim daha. Neredesin? Gitti galiba. Heh tamam hadi gel.
Lan bak bayram yerine gidiyorum ben şimdi.
Hadi. Bayram yerime. Annem yakaladı beni, nereye attı? Neresi burası? Aa bu da Roblox'ta şey. Dondurmacı Rod Roblox'ta şu anda. Aa la bu da şey değil mi la? Bunun aşçısı var ya bu psikopat. Anam bu ağzına şey tükürüyor ha. Anam tatlı tükürüyor, şey şeker tükürüyor. Lan bunun şekerleri yenmez. Bunu yaptı. Baksana ağzına çıkıyor. Anam tipe bak. Bak atıyor şimdi. Bak bak attığı yere attı. Şeker attığı yere. Lan nimet yere atılır mı? Aa Rod kanka ne yapıyorsun? Kapının arkasında ben seni gördüm. Lan bir dur. Oha yakaladı vallahi. Ha Rod ne yapıyorsun kanka?
Hı?
Geliyor mu? Şşş. Roblox ya, ya ne Roblox ya?
Geleceğim.
Yarın bayram e, kapışması var tamam mı? Herkesi topluyorum tamam mı?
Geleceğim, babam çok sever bayramları.
Baban sever mi? Sen sevmez misin? Sen?
Babam için geleceğim.
Neden ya? Hayırdır?
Babam çok sever.
Tamam sen de sev ya. Allah Allah baban seviyor da sen sevemez misin?
Ha.
Şu gelmesin ama. Şu şişko gelmesin. Dur. Şurada maske alacağız arkadaşlar. Evet dondurmaları tutturduk. Şimdi maske aldık.
Evet.
Şişko sana diyor gelme.
Ya o senin robotun ya. İster onu programlarsın gelmez ya. O kadar basit ya. Bak maskeyi taktım şu anda. Benim.
Pilini çıkartırım ha.
Pili mi? He doğru la. Pilli değil mi o? Maskeyle kimse beni tanıyamaz şu anda. Evet. Şu alana girdik bakayım burada. Ey pis çorap var burada arkadaşlar. Burada görev biliyorsunuz zaten. Oo bir sürü mini aşçı şey var. Rot var burada. Mini rotlar. Ana bunlar hepsi tepeme bindi. Kaç kaç kaç. Bu şeker atıp duruyor. Evet. Rot kanka. Geç kalma tamam mı? Bak geç kalan don, sona kalan dona kalır söyleyeyim sana.
Geleceğim oğlum geleceğim, anlamadın mı?
Ya valla. Oo bunları al başımdan şunlara bak. Allah bu da üstüme. Anam şeker attı üstüme. Ey iğrenç. Ağzından bir tükürüyor ya.
Şekerleri boşa harcamayın, bayram değil daha.
Ya onu bana söyleme ona söyle ya. Evet arkadaşlar. Yarın bayramda görüşmek üzere diyelim. Allah üstüme her yerim yeah, şeker oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.